Senin çünkü din dersin dördüncü sınıfta geliyor. O da ne kadar geliyor? O da yani o da sorunlu. Dün çarşamba günü safer ayının son çarşambası. Yevmu nahsi müstemir diye geçiyor hadis-i şerifte. Sıkıntılı bir gündür yani. Bunu açıkladık çok. Diyanette görevli bir hoca efendi. Murat Badak diye bir hoca efendiymiş. Buhari'de böyle diyor. Allah ehli böyle diyor. Rüyalarla biz söylüyormuşuz onu. Ona karşı bir şey çıkartmış. Bunlar da tehlikeli diyor yani. Selefiler kadar bunlar da tehlikeli. Ya ben soruyorum, sen Selefiler aleyhine kaç tane paylaşım yaptın acaba? Ne kadar yaptın? Yani bu diyanetimizin hocaları bu konuları çok sıkı bir şekilde ele alması lazım değil mi ya? Ya hepimizi müşrik ilan eden bir grup var. O yatıyoruz diye müşrik. Ya bu bizim devletimizin sistemi yani. O yatıyoruz diye müşrik. Sen namaz kıldırıyorsun <laughs> devletten, sana müşrik diyor. İmam Efendi, bununla ilgilenmiyorsun sen. Askere, polise müşrik diyor. Ölürse şehit değil diyor. Bunların hiçbirisiyle ilgilenmiyor. Hadisi şeriflere dayalı bir bilgi arz edilmiş. Safer ayının son çarşambası. Buhari'de açmışsın bir hadis-i şerifi, onu da anlamamışsın. <laughs> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada la sefere diyor. Safer yok demek bunun manası. Safer yok. Eğer o saferden murat safer ayıysa o zaman Efendimiz safer ayı diye bir ay yok demek manası çıkar oradan yani. Ama aslında safer hadis şerhlerine bakıldığı zaman Arapların işte bu biz hani şey söylüyoruz ya, midede şey çıkıyor diyoruz ya, solucan mı diyorlar, kurt diyorlar. İşte o tarzda bir şeye küçük yılan diye onlar tabir ediyormuş. Ona da safer diyorlarmış. Bunu da uğursuzluk sayıyorlarmış yani. Öyle bir şeyin uğursuzluğu yok manasında bir kelime kullanıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Netice yani bu konu böyle esas bile olsa, yani böyle büyük bir tehlikeler var memleketimizde. Sıkıntı doğuruyor bu her yönden. Yani bunu işlediğin zaman rezil noktalara kadar gidiyor bu yani. Şimdi söylemeyelim diyoruz ama konusu gelmiş. Geçen birisi de mesaj çekti bize. Kimseyi itham etmiyorum ama bu, bu noktaya getirenler var. E, kadın diyor ki, evli kadınlar bunlar. Bize mesaj çeken de evli bir kadın. Bizi diyor, bak evli kadınları IŞİD'deki erkeklere hizmet etmeye göndereceklerdi diyor. Nasıl gönderiyorlar? E senin kocan müşrik zaten diyor. Onun için sizin nikahınız yok. Bu öyle rezil noktalara gider ki bu iş yani. Böyle acayip bir tehlike önümüzde. Hoca efendiler siz neredesiniz ya? Sizin minberlerde, mihraplarda, hutbelerde bu konuyu işlemeniz lazım. Bizim askerimize, polisimize adamlar müşrik diyor. Bizim şehidimize şehit değildir. Yani tabiri caizse atın bir kuyuya bırakın demek istiyor yani.
Durum böyleyken bunları ele almıyorsunuz. Çıkıp durmadan tasavvufa vurmaya çalışıyorsunuz yani. Nereden ona da kıyas biçiyorsunuz? FETÖ'yü çıkartıyorlar. Ha işte FETÖ'de böyle. Ya FETÖ tasavvuf değildi. Hala idrak edemediniz mi ya? Zaten FETÖ gibi gruplar tasavvufun ne kadar lazım olduğunun ana esasıdır. Bak o kadar okumuş, Risale-i Nur okumuş, hadis-i şerif kitabı okumuş, evliyaların kitabını da okumuş. O kadar okumuşluğuna rağmen mürşidi olmadığı için bak ne oldu? Dünya makamı için kavga ettiler, Müslümana kurşun sıkacak hale geldi yani. Netice bizi diyor IŞİD'e göndereceklerdi. Oradaki erkeklere hizmet etmek için polis bastı diyor. Ondan sonra orayı dağıttı. Cemaat olarak bu. Bu kadının da Allah selamet versin işte kalbinde Mevlana Hazretlerine bir muhabbet varmış. Yine bak Mevlana Hazretleri'nin muhabbeti kurtarmış. Görüyor musun evliyayı? Nereden nereye yetişiyorlar? O muhabbet varmış da bunlar biliyorsunuz herkese sallıyorlar. Mevlana mı? Kafir. <laughs> Yunus Emre mi? Müşrik. Böyle hemen. O kadar hani edepleri sıfır derecede yani. E bunlarla hiçbirisiyle ilgilenmesen yok işte ehli sünnet olan bir hoca efendiyle, yok bir şeyle onlarla ilgilen. Yani tehlikenin nereden geldiğini görmüyor. Basiretiniz bu kadar mı kapandı yani?